Ya aşkım, onca kız arasında neden ben?
Çünkü eşeğin sikinden dolayı.
Şşt, çocuğa bak.
Lan fare.
Ne diyorsun lan şişko? Bir dakika. Üzerinde ne var? Halsizlik. Sen hemen gelmişini geç.
Özge.
Tanıştırayım erkek arkadaşım.
Halil.
Abi yüzümle olmuyordu, bir de böyle deneyeyim dedim. Lan hayvan, atsana onu çöpe. Oğlum sana demedim, hayvana dedim ya. Hayal ettiğim. Aslında olan. Abi bokunu yiyip pisledik gibi ettin, yeter abi.
Toplasan iki kişi eder miyiz hala?
Oğlum zaten beni çıkardığında sen kendi başına beş kişi kalıyorsun. <laughs> Sıradaki gösterimiz adam kesmece. Sen bana beş tane vur, ben sana bir tane vurayım.
Tam tersini yapsak.
Tamam. Ne yapıyorsun abi?
Selfie çekiyorum.
<laughs> Ulan seninki selfie değil ki kelfi. <laughs> Abi seviyorum ya.
Abi seviyorsan git konuş bence.
<laughs> Diyene bak. Hesap lütfen.
Ne oldu lan, dayak mı yedin?
Evet.
Kim lan o, gel göster bana gel. Bu mu lan?
Evet bu.
Senin kalıbını s**.
Abi kırk kişilerdi.
Sallama lan.
Abi iPhone'un üzerine el basarım ki ya.
Ne alaka oğlum?
Abi Kur'an aplikasyonu yükledim.
Hesap lütfen. Dam üstünde örüler tombul tombul memeler tombul tombul.
Hesabı iste de kalkalım.
Pardon. Hesabı keste üstü kalsın.
Fenerbahçe.
Pardon. Koyduk mu? Abi bir parti yapalım mı?
Nasıl bir şey?
seksenler.
<laughs> Oğlum sen seksenlerde daha proje aşamasındaydın lan. <laughs>
Yabancılarda. Hadi yemek söyleyelim. Bizde. Hadi yemek söyleyelim. İlla espri mi yapalım? Rıhambını. Pardon, bunun içinde ne var acaba? Bunda ne var peki? Tamam ben bir çay alayım. <laughs> Oğlum geçen kızın biriyle buluştum, taş taş. Osman'ın eski çıktıymış.
Senin var ya geçmişini sikerim ha.
Pardon, bakar mısınız? Tipini sikebilir miyim?
Tabii efendim.
Abi önce Beylikdüzü'ne gideceğiz, sonra Şile, sonra Silivri'ye.
Çok acelemiz
Amını sikerim hani, nereye gidiyor? Orası...
Ne olursa olsun ses tellerine garezim varmışçasına. Ra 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 ra. Gastay gastay baba. Yeni bir dövme modeli arıyorum ya. Hah bu.
Başlıyorum kanka.
Hadi hayırlısı. Oğlum bu ne lan?
Simetrik.
Sikerim simetrisini.
Yağmura şemsiyeler beş lira, yağmura beş lira, yağmura yağmura.
Kolay gelsin. Bize kaç olur?
Sana yok. Hı amına.
Oğlum biz ne yapıyoruz ya? Yürü be oğlum.
Yalnız Ella bu makyajla dışarı çıkmıyorsun.
Ama aşkım.
Aşkım mı?
Nasıl ya?
Abi sessiz ol. Ben bugün uzun uzun Vine senaryosu yazacağım.
Vine altı saniye uzun uzun senaryo yazacağım. Aman.
Ne haber çocuklar?
Yalnız Sibel Hanım, bu devirde kimse sultan değil, hükümdar değil.
Aa, manyak mısın?
Ne yapıyorsun lan sen?
Ben bir kilo çikolata alabilir miyim? Alabilirsiniz tabii. Alabilirim tabii. Allah Allah. Param var alıyorum. Alır sana mı soracağım paramı? Allah yürü lan.
Oğlum gece gece gözlük mü takılır lan?
Haklısın abi ya. Pardon, güneşi biraz açabilir miyiz acaba?
Kardeşim bir kızla seni en çok ne etkiler?
Beni en çok etkileyen kadının yaptığı dalga köpürtmesi. Yavrum benim be, sen şu mayer misin?
Yok, ben onun abisiyim.
Aşkım neredesin?
Aşkım cumadayım, çıkınca arayayım mı ben seni?
Tamam ama kızlara bakmak yok. Aşkım sana bir şarkı söyleyeyim mi?
Söyle.
Git hevesimi al gel.
Gitmezsem adiyim. Hadi dışarı çıkalım ya.
Oğlum kıyafetleri makineye attım.
E, benimkileri vereyim. İncirler olana kadar kalsaydım bari. Hayatım şeydeyim ya. Öğren bayanın önündeyim.
Öğren bayan.
Ha?
Gerizekalı.
Annem hep bunu kullanıyor oğlum. Abi saçıma yeni bir model arıyorum. Oğlum bu ne lan? Yok yok, sadece sakalları alalım ya. Oğlum hasta olacağım galiba. Havadan abi, havadan. Oğlum acıktım lan. Havadan havadan. Cansu benden niye öyle diyorsun? Sikerim havasını ha. Cansu sana demedim. Abi ne oldu ya?
Ya Sabri'yle bir fikrim vardı, çaldılar.
Kesin top avuta çıkmıştır.
Evet.
Bu mu senin orijinal fikrin gerizekalı?
Abi bir türlü geçemiyorum şunu ya.
Ver lan bana beceriksiz. Amına.
Pardon, bakar mısınız? Tabii. Bunun tuzu az.
Hemen değiştiriyorum.
Bunun şekeri yok.
Hemen değiştiriyorum.
Şey
Siktir git evine. Pardon. İki kişi Kadıköy alır mısınız acaba? Yabancılarda. Bizde. Seni çok özledim. Seni yerim. Sana tapıyorum. Her şeyi. Ya oldu amına koyayım, sana söylüyoruz. Oğlum bir şu numarasını versene lan.
Olmaz abi.
Oğlum bir ver.
Hayır ya.
Oğlum bir ver.
Siksen vermem.
Delikanlı çocukmuş, harbiden vermedi ha. Tontişkom bağırma, gelince halledeceğiz hadi. Ulan sonra lavuklara daldım.
Ya siktir git ya. Salak herif.
Baby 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 oh.
Allah'ım kurtar beni. Aşkım Gamzan çok güzel, çok tatlı. Allah belanı versin, Gamze kim? Amına soktum.
Yumruğu ağzına vurduğum gibi kırarım.
Yabancılarda. Bizde. Yabancılarda. Bizde. Balıkçı Rıza. Amına. Abi adamdaki yakışıklılığa bak ya.
Abi abartıldığı kadar değil, öyleymiş ya.
Tatlılığımı ve seksiliğimi mestan gözlüklerine borçluyum. Nutella dök yala.
Nasıl oldu da bu hale geldi?
Vallahi doktor hanım anlamadık. En son televizyon izliyordu.
Sonra böyle oldu işte ya.
Bak beni çıldırtma, oraya getirtme beni. Babamı çağırırım var ya, görürsün.
Sizi karı koca...
Durun, evlenemezsiniz. Çünkü siz Suzan kardeşsiniz. Uf Mertkan kıza bak lan.
Tanıyorum oğlum ben onu, teyzemin kızı. Lan! Benim teyzemin kızı lan.
Abi biraları yere atmayın. Kuşlar bunu su sanıp gidip içiyor, develeri tecavüz ediyor, ortaya deve kuşları çıkıyor. Ben ciddiyim amına koyayım camışı he.
Ciddi misin lan?
Kocaman kocaman öpüyorum. Sapık mısın kardeşim be?
Amına, amına, amına soktum.
Oğlum telefonu ne hale getirdin ya?
Kızdırıyorlar abicim, kızdırıyorlar. Abi bir kapat, spordayım, dört bin lira veriyorum her ay, boşuna gidiyor. Ulan belediye yapmış be, vallahi billahi. Lan ne olacak lan, gel gel.
Oğlum dayak yiyeceksin. Dayak yapma yap.
Lan ne diyorsun lan? Ulan ona söyle, oraya gelirsem onun karnını yarar, kurşun doldururum. Şikayetçiler, delikanlı mısınız be?
Seneye görüşürüz. Abi bana borç ver ama seneye veririm. <laughs> Ya dün akşam bir yattım, bir sene uyumuşum.
Amına soktum.
Kardeşim ya şuraya minik bir kedi dövmesi yaptırayım diyorum.
Rahat ol kardeşim, oraya hayvanat bahçesi bile yaptırabilirsin. <laughs> Kalbim duraksız
Haykırışlarda.
Amına bir dur lan, ne yapıyorsun? Nefes aldığım sürece seninim aşkım.
Nefes verirken kiminsin piç?
Amına soktum.
Ya sizin sınav ne zaman?
dört Ocak'ta.
Oho, daha bir sene varmış.
Amına.
Noel Baba sakalına ne oldu?
Ben modern çağların babasıyım yavrum.
Sikerim babalığını amına koyayım, bana mı yapışıyorsun? Amına.
Abi Abi, gerek yok, gerek.
Sen kimsin ulan? Sen kimsin? FIFA atalım ya. Galatasaray mı? Galatasaray'ı mı seçtin? <laughs> otuz ikinci dakika. Bozuk kol vermişsin zamana koy.
Abi kartop oynayalım mı?
Bu soğukta mı lan? Doğru, Ağustos oynarsın hemen.
Burası Ankara. Tokatı ben atarım. Amınaymış.